Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda War Mongrels. İkinci Dünya Savaşı ile harmanlanmış gerçek zamanlı taktiksel bir oyun ile karşınızdayım. Üstelik resmi olarak Türkçe dil destekli çıkacak oyunumuz. Oyunun bana erkenden kodunu gönderen geliştirici ekibe teşekkür ediyorum. 3 hafta içerisinde, tam olarak tarihi bilmiyorum ama 3 hafta içerisinde Steam üzerinden erişime açılacak. Kısaca oyundan bahsetmek gerekirse Desperados'u düşünün. Desperados 3'ün İkinci Dünya Savaşı konseptlisini düşünün. Şöyle oyuna bir bakalım. Hikaye modu var. Çok oyunculu modu ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Büyük ihtimal co-op ilerliyorsunuz veya birbirinize karşı taktiksel bir savaş yapıyorsunuz. Şöyle bir hikaye moduna girelim. Ben oyunun giriş kısmında hiç konuşmayacağım. Sizleri yalnız bırakacağım. Rahatsız etmek istemiyorum. Oyuna geçince tekrar beraber olacağız. Manfred ve Ewald, Sovyet partizanları tarafından işgal edildiği iddia edilen bir köyü pasifize etme emrine uymadıkları için bir saha mahkemesi tarafından mahkum edildiler ve tehlikeli bir görev için Orsa'ya gönderildiler. Bölümü başlatıyorum ben. Sadece ilk bölümü sizlerle paylaşacağım. En azından neye benzediğini görmüş olacaksınız. Hadi bakalım.
Manfred Raufer, I'd like to hear the story about you and your companions in detail. We have plenty of time.
As you may expect, I'm not particularly happy to share all this. I've tried to forget everything for the last 10 years. Yet I swear on my honor I'll be truthful. I wish to release this burden.
Please, proceed then.
<clears throat> It began in June 44, when the Allied forces successfully landed in France and had already taken a lot of territory from us.
At the time, we were also losing our war on the Eastern Front. Ivan was hitting us hard. We already knew our fight was hopeless, but the Fuhrer stubbornly tried to save his face at our expense. We've been on Eastern front lines for 3 years already. 3 long and horrible years. Everything was different at that point. Do you know what it's like to live day to day with a constant feeling that you are already dead to this world? Me and Ewald witnessed terrible atrocities during the withdrawal of our forces. I couldn't comprehend how they applied to principles and dignity of German soldiers. Us. I ended up in Strafbataillone, a penal company. And this is how it all started.
Çizimler ve kompozisyon gayet hoş olmuş. Yer yer optimizasyon problemiyle karşılaşacağız.
We're close to our destination, you maggots.
Bu yüzden kusuruma bakmayın.
Maybe you will earn back some of your soldiers' honor.
Büyük ihtimal güncellemeler ile oyunu düzelteceklerdir.
Ivan set a minefield on our left flank, but our artillery had pushed them back.
Panterlere bak nasıl da gidiyorlar.
You are ordered to clear the minefield, as it is the only way for our forces to withdraw.
Tankları güzel çizmişler.
Ewald, put your fucking helmet on your brainless head!
Şu anda Alman tarafındayız.
But Schütze Ewald doesn't want to live anymore, sir.
Az önce gördüğünüz üzere
Sir, I don't care about my brainless head, sir.
sivillere karşı olsun, askerlere karşı olsun emre itaatsizlikten dolayı bizimkiler ateş açmadılar.
Kaiser is coming from their side. Driver, schnell! Incoming artillery fire!
Böyle bir yere sürgün edildiler ve kamyonumuz patladı. Grafikler ve atmosfer şahane olmuş. Oyuna başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum.
Ewald, is that you?
Bu gerçek bir taktiksel oyundur.
Come on!
Bu yüzden ben silahımı alayım da hemen çatışmaya başlayayım diye bir şey beklemeyin. Öyle bir şey yok. Var. Ama gerektiği yerlerde çatışmaya gireceksiniz.
Çatışma mekanikleri de gayet hoş olmuş. Gördüğünüz zaman siz de seveceksiniz, emin olun. Ama önce oyunda bayağı bir gizli gideceğiz. O yüzden bazılarını sıkılabilir.
They stopped! Ein, zwei, drei.
T-39'lar geldi. Rus tankları.
Go back to your positions! Defend the line!
Eyvah eyvah, komutana yakalandı. Üf. Beyni çıktı resmen. Nasıl vurduysa. Gördüğünüz gibi konsept tasarımları, atmosfer, özellikle ses kalitesi müthiş olmuş.
Overrun the village. See that motorcycle?
Tekrar söylüyorum.
Let's get it and get the fuck out of here.
Oyunun başlarında aşırı derecede gizlilik
Wait, wait, wait. We've just deserted the army. Any of our patrols could get us jailed.
göstererek oynamak zorundayız.
Oh, right. We need to get rid of our uniforms.
Russian ones are a bad idea. <laughs> We've got to find some peasant clothes.
Amacımız bu köylü kıyafetlerini alıp motor atlayıp kaçmak. Ama oraya gidene kadar bayağı bir zorlanacağız. Bu arada Ewald'ı hatırlarsanız bizim Witcher'daki Geralt karakterini seslendiren kişi seslendiriyor. Ben ismini hatırlamıyorum. Bilginiz olsun. Her karakterin ayrı bir özelliği var. Bunu da söyleyeyim. Şimdi mesela bu bizim elemanla, yani Ewald'la burada şişelerden bir tanesini alacağım. Klasik dikkat çekme ve yok etme taktiğini uygulayacağız. Güzel. Şimdi şişemizi tekrar alalım. Nice. Burada tekrar dikkat çekmek zorundayım. Ne yapabilirim? Bu ne tarafa bakıyormuş? Şöyle yapalım. Ya da şöyle de yapabilirim.
Ama ceset var, cesedi görecek. Hemen al.
This is too easy.
Hemen al. Çok iyi. Silahları ilerleyen zamanda kullanacağız. Benim gayet hoşuma gitti çatışma mekanikleri. Bu elemanı nasıl yok edelim? Buna da şişe taktiği uygulayalım.
Nah.
Fark ettiyseniz bunda ses ile dikkat çekmiyoruz. Sadece görüntü olarak dikkat çekiyoruz. Ve öldürürken de çevrede beyaz bir çember çıkıyor. O çevreye yayılan ses. Mesela diğer eleman da bıçaklarken daha çok ses çıkıyor. Bu elemanı da öldürelim. Buna da şişe taktiği.
Чего? Все-таки не зря мы сюда.
Gayet hoş.
Скоро Гитлеру хана.
Şişemiz nerede? Şişe lazım. Onu başka şeyler için kullanacağız şimdi. Bu tür bir oyunda ilk defa göreceğim bir şeye şahit olacaksınız. Bilmiyorum, belki daha önce bu tür oyunlarda karşılaşmış olabilirsiniz ama ben ilk defa böyle bir
You see those two? I bet I could take them once.
Hold it!
mekanik görüyorum.
There's a guy up there. He'll see you. Quite a climber. I can take him down.
Birazdan
Best of luck then.
o kısma gelince anlatacağım size.
Как
Mesela Manford diyorum ben. Öyle demek geliyor içimden.
конец.
Buradan tırmanma özelliği var.
Yeah.
Ama Ewald tırmanamıyor.
Учился. Как думаешь, сколько еще немцы протянут?
Gayet güzel.
Скоро Гитлеру хана. Эх, вот бы сейчас домой.
Mesela bakın. Burada bana tutorial'ı göstermiyor çünkü ben bu bölümü daha önceden oynadım. Yoksa tek tek ne yapacağınızı söylüyor size buralarda. İkisini birlikte öldüreceğim. Ben bu mekaniğe hayran kaldım. İyi izleyin.
Кола, певец, фашистам конец.
Bence harika olmuş.
I still have my watch. Soviets are always so very fond of watches.
Şimdi Manford'da saat özelliği çıktı. Onu kullanacağım.
I'm going there.
Şuraya bir saat atalım. Bu görüntü değil, bu ses ile dikkat çekiyor. Bilginiz olsun. Az önce şişe görüntüyle dikkat çekiyordu.
Bakın mesela beni fark etti ve şu anda bıçaklayamadım. O kısım da çok güzel olmuş. Hani beni görünce bıçaklayamıyorum.
I still have my watch. The Soviets are always so very fond of watches.
Anca şöyle yapabiliriz. Bu arada zamanı durdurabiliyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda gösterecek onu bize. Yaklaş bakayım. Güzel. Saatimizi alalım. Şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Bunların ikisi de meşgul şu anda. Bizi görecek durumda değiller. Ewald ile öndekini öldüreceğim. Diğerini de bıçaklayacağım.
Moving to
Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi burası çok karışık. Bakın. Burada ne yapacağız? Gerçekten burası problem. Şu şekilde yapacağım. Burada değişik bir mekanik daha göstereceğim sizlere. Bu adam saati bulacak ve arkadaşına haber verecek. Anladınız mı olayı? <laughs> Dibinde attım bir de ya. Adamın dibinde saati attım. Evet. Yapay bir zeka biraz daha sağlam olabilirdi ama o zaman da oyun oynanmaz hale gelirdi. Evet, İkinci Dünya Savaşı böyle bir şey işte. İnsanlar öyle zevkine öldürülüyordu. Ne güzel. Ben tekrar combo yapacağım bunlara.
Going there.
Çok iyi.
Bunları indirmemiz lazım. Şu anda düdük özelliğimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Çalıyorum. Ama burada ceset var. Cesedi kaldırmamız lazımdı.
Походу, кто-то есть.
Evet. İyi. Tamam.
He's dead.
Şansa öldürdük. Aynısını bu da yer mi acaba? Deneyelim.
Кто там? А? Срань господня!
Süper. Bu ikisi kaldı. Şimdi burada taktiksel saldırı yapacağız. İkisi aynı hizaya getirmeye çalışıyorum. Zamanı durduruyorum. Diyorum ki sen bunu bıçakla kardeşim. Sen de bunu bir boynunu kır. Gayet güzel.
Manfred, wear those. I'll turn my back.
Almost forgot what it's like not to be in uniform. Would be good to get some firepower, too.
Tamam. Şimdi
We'll borrow Ivan's guns.
burada bir kişi daha var. Onu da çağıralım.
Кто там?
Burada ceset var bu arada.
Что это там? Какого черта?
Tamam. Güzel. Şimdi
Вернусь домой.
şuradan geçmemiz lazım. Bu yüzden burayı temizlememiz gerekiyor.
Петьку вчера подстрелили.
Şöyle bir şey yapacağım.
Пайки еще вернусь домой.
I'll draw their attention.
Yeah.
Hiçbir şey olmadı.
Не зря мы старались. Пайки еще остались.
Şöyle bir şey yapacağım.
Михалыч поставляется. Петьку вчера подстрелили.
O da olmadı. Islık çalalım. Bu arada çevrede bu gibi gazeteler bulabiliyorsunuz. Bunları o tarihte artık neler olduysa okuyabiliyorsunuz bu şekilde.
Bu ne yapıyor? Bug'a girdi. Bug'a girdiyse onu kurtaralım.
Good night.
Good night. Şimdi sen gel bunu al abi. Amacımız şu adamı ortadan kaldırmak. Buraya gel. Sen buraya gel. Sen düdüğünü çal abi orada.
Тихо! Слышишь? Что за... Матерь Божья!
Koş abi. Aa. Ay cesedi unuttuk orada.
Removing the body.
Sure.
Cesedi alalım abi o zaman. Cesedi şuraya bırakıyorum ben. Sen tekrar git oraya.
I'm going there.
Got it.
Bu gene saati görecek burada. Oraya kilitlenecek. Az önceki bug'a girmişti. Belki bu da bug'a girer. Hop.
Schluss.
Tamam. Şimdi bu kısmı temizledik. Siz buraya gelin. Sen düdüğünü çal.
Петька, ты тоже это слышишь?
Merhaba. Evet. Şimdi her karakter ayrı silah kullanıyor. Mesela bu karakter bu silahı alıyor abi.
Huh. They're using German weapons?
Bizim diğer karakter de
Must be really far away from their supply lines.
MP40 alacak. Nerede o? Silahı göremiyorum ben. Heh. Gel abi böyle.
This will come in handy.
Amacımız şuraya ulaşmak. Nasıl ulaşacağız bilmiyorum. Eğer böyle eğilirsek, daha doğrusu sürünürsek şu kısımlarda bizi fark edemiyorlar. Bu yüzden özgürce dolaşabilirsiniz abi.
And what? Now you regret this?
Bunu nereye atabilirim onu düşünüyorum. Tam şu köşeye gel. Tam buraya at abi.
He's dead.
Bu da ne saatmiş arkadaş. Bunlar bize bakmıyor. Bunu rahatça öldürebiliriz.
He's dead.
Manny, seriously, why didn't you pull the trigger back then?
Çok iyi.
If all the shut up.
Sen bana
You were propaganda's pretty boy. 2 years ago, you would rat on me for any reason.
I just thought it was gonna be different.
Different from what? The move? Shh.
Sen bana lazımsın. Bu arada düşmanların yanına yaklaştıkları zaman böyle şuş falan demeleri güzel olmuş. Hani susturuyorlar birbirlerini. Gayet küçük ama güzel bir ayrıntı. Şöyle yapacağım. Sen bunu bıçakla, sen de bunu yumrukla.
I'll crush his skull.
Güzel.
Fine, go.
Şimdi size güzel bir şey göstereyim mi?
Cutting through. Ugh. It's a miracle I haven't lost those.
Bayılacaksınız bu özelliğe. Çatışma moduna geçeceğiz. Ben Manfred ile oynayacağım.
Watch my flank.
Diğeri yapay zeka olarak kalacak.
Got it.
Şu anda sipere koyuyorum ikisini de ayrı ayrı siperlere.
We won't pass these guys next to the bike silently. Behind the fence, we open fire.
Easy peasy.
Tamam. Şimdi çatışma moduna geçiyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
They will go down!
Hunting.
Guns blazing!
Port arms.
Bu karakteri ben kontrol ettiğim için buradan ben ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi ben tıklıyorum tuşa. Bitti mi? Evet, bitti. Bu kadar.
They will go down.
Ewald, come on! You drive, I'm next.
Evet. Biraz zorlandım ama
Let's just get the hell out of here. I'm tired as hell.
oldu. Oyun bence gayet hani yerinde olmuş. Hani olması gerektiği gibi olmuş. Yer yer bazı yenilikler gördük.
It was only after the adrenaline rush when I realized what we had got ourselves into.
Tabii bizim için en büyük artısı Türkçe olması.
As deserters, we had no future and no home to return to.
Böyle oyunları Türkçe dil desteğinin gelmesi. Ben beğendim.
Not at least until the war ended. If at all.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
We were dead men walking.
Evet efendim, kendinize iyi bakın. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım.
I lost my purpose. The dream of freeing the world from Bolshevik ideals was a lie.
Çıkmamış oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
When I joined the Wehrmacht, I imagined myself becoming a hero. I was to be nothing but a murderer of the innocent. Ewald didn't care much where we were going. For now, he just wanted to get as far away from the Eastern Front as possible. So we traveled west, for hours on end.